Dostlarım selam, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün yine sizinle kütüphanede ders çalışıyoruz. Güne paragrafla başlıyorum her zamanki gibi. Elimde çok eskiden kalma bir paragraf kaynağı var. Onun denemesini çözüyorum, paragraf denemesini. Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama artık paragraf okurken dudaklarım daha az oynuyor, daha az fısır diyorum. Fısır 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 artık dışarıdan okumuyorum paragrafı. Paragraf denememiz bittikten sonra Öznur Hoca'nın Soru Bankası kitabına geliyorum. Burada sözcükte anlamda kalan testlerimi çözüyorum. Bir tane testi çözüp cevaplarını kontrol ettikten sonra yanlışlarıma bakmak için çözümlerin olduğu siteyi açıyorum. Yanlışlarımızı iyice kontrol edip anladıktan sonra yeni teste geçiyorum. Paragrafı artık gözümüzle okuyoruz. Arkadaşlar bunun için o kadar mutluyum ki size tarif edemem. Bundan iki hafta önce istifa ederken ben K P S S'ye çalışacağım derken ilk hafta dedim ki acaba yanlış mı yaptım ya dedim. Çünkü okuduğum hiçbir şey anlamıyordum. Çok zorlanıyordum. Sınava çalışmak gerçekten kolay bir süreç değil. Özellikle ilk başlarda çalışmaya alışmak çok zor bir süreç bence.
Ardından e, benim iki bin yirmi dörtte elimde kalan bir P G M'in e, soru bankası var. Türkçe soru bankası. Buradan da sözcüklü anlamın iki tane testi vardı. Birincisini çözmeye başlıyorum. Sonra o bitiyor. Ben bir sandviç molası veriyorum. Kitap okuyorum o ara mutlaka. Ardından geliyorum. P G M'de kalan testi çözüyorum. Normalde çok fazla kitap okuma alışkanlığım yok. Vakit bulamadığımı düşünüyordum ama bu bir bahaneymiş aslında. E, kendimi zorluyorum artık, motive ediyorum. E, böyle bir rutin koydum kendime. Her gün mutlaka kitap okuyorum arkadaşlar. Sonrasında kendime hazırlamış olduğum bir ara öğün vardı. Onu yiyorum. İçinde çilek, süzme yoğurt, chia tohumu falan var. Sonra internetten böyle ÖSYM'nin çok sık kullandığı, e, söz öbeklerine bakıyorum. Paragraf sorularında çok sık karşımıza çıkardığı ve daha önce kullandığı. Bunu siz de mutlaka yapın bence. Ardından bir Türkçe tekrarına başlıyorum arkadaşlar. Ee, normalde Türkçeden tekrar yapıyor musunuz bilmiyorum. Ama benim bütün dersler için tekrar yapıyor olmam gerek. Çünkü zor oturtuyorum konuları, temelim kötü olduğu için. Bu yüzden sık sık tekrar yapıp soru tarzlarını unutmamaya çalışıyorum. Sonrasında matematiğe geçiyoruz. yedi adımda temel matematiğin beşinci adımındaydım. Öğrenme kontrol testleri kalmıştı. Onları çözüyorum. Onları çözdükten sonra zaten beşinci adım bitiyor. Ve matematiği bugünlük bu kadar çözüyorum. Bu olay var ya, beni aşırı motive ediyor. Hepinize tavsiye ederim. Ben yine bir hata yapıyorum ve günün sonuna tarihi bırakıyorum. Ya bunu yapmamam gerekiyor. Galiba tarihten kaçıyorum. Kaçmamam lazım ama. Bu da bir itiraf olsun. Yarın da tarihle başlıyorum. Yarın da tarihle başlayacağım. Bunu daha önce de yaptım. Yine dejavu oldum. Tarihten kaçıyorum arkadaşlar. Zaten o kadar yorulmuşum ki videonun sadece bir saatini izleyebiliyorum. Türk İslam Devletleri'nin kültür medeniyetindeydim. Zaten böyle yorgun argın izlediğim için tipimden anlayacağınız üzere birinci saatin sonunda hukuka geçiyor Ramazan Hoca. Ben orada artık kitabın kapağını falan kapatıyorum. Diyorum ki ee, yani beynim daha fazla almıyor. Bakar mısınız zaten ne kadar yorulmuşum. Sonra toparlanıyorum artık.
Evet, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Her günümüz bir sonraki gün için yol haritası aslında. Yarın ne yapmam gerektiğini, ne yapmamam gerektiğini aslında bugünden anlıyorum. Bugünden planlıyorum. Dediğim gibi yeni başlayanlar için kolay bir süreç değil. Çalışmaya alışmak biraz zaman alacak. Kendinize zaman tanımayı ve her gün çalışmayı unutmayın. Ha bir de kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ha bir de bir de bir de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.